Geçtiğimiz haftalarda asansörde kurtarılmayı beklerken boşluğa düşerek hayatını kaybeden 13 yaşındaki Beren Su Bolat'ı hatırlayacaksınız. Aileyi yasa boğan o korkunç olayla ilgili bilirkişi raporu tamamlandı. Rapora göre itfaiye görevlileri özenli çalışsaydı Beren Su bugün aramızda olabilirdi.
Beren aşırı güler yüzlüydü. Onu hep uyandırırken derdim ki evin gülen yüzü derdim yani. Gerçekten evin neşesiydi ya.
Güzel yüzü soldu, evin neşesi kayboldu. Beren Su Bolat 13 yaşında ihmaller zinciri yüzünden hayata veda etti. Bilirkişi raporuysa acılı ailenin yarasına tuz bastı.
5 ile 6. kat arasında kalıyor asansör. Çocuklar ve komşuların uyarılarına rağmen bunlar 5. kattan yönlendirmeyle söylüyorlar ki çocuğun basacağı yer yok ve aşağısı boşluk. 6 kat yükseklikte bir boşluk.
Beren Su Bolat bir arkadaşını ziyarete gittiği sırada yanındaki arkadaşıyla asansörde mahsur kaldı. Hemen annesini aradı.
Asansörde kaldık anne biz dedi.
İtfaiye asansörde kalan Beren Su ve arkadaşını kurtarmak için geldi ama
Bizi işte buradan almayın yukarıdan çekin demişler ama görevliler yönlendirerek, yani şöyle yap şöyle yap diye yönlendirerek yani tutmamışlar ondan sonra da.
bilirkişi raporu yaşanan korkunç facianın alınacak güvenlik önlemleriyle dikkatli ve özenli davranış sonucu önlenebileceğini ortaya koydu. Kurtarma sırasında gerekli tedbirlerin alınmadığına dikkat çekilen raporda itfaiye görevlilerinin dikkatsiz ve özensiz davrandığı ifadelerine de yer verildi. Kurtarma anında çekilen bir fotoğraf karesi de raporu doğruluyordu.
Asansörde mahsur kalan Beren Su burada arkası dönük ve ayakları asansör boşluğuna doğru sarkık bir şekilde itfaiye erlerinin kendisini kurtarmasını bekliyordu. Ancak tam o sırada bir itfaiye eri elinde termosla olaya müdahale etmek yerine yaşananları izliyordu.
Öyle ki ekipmanları bile eksikti.
Diyorum ki yani el feneriniz neden yok? Cep telefonumun ışığını açıp veriyorum onlara.
Rapora göre itfaiye ekiplerinin yaşanan tehlikeyi göz ardı ederek kazayı önlemek yerine kazaya sebep olduklarına da vurgu yapıldı. Kurtarma çalışması 5. kattan değil 6. kattan yapılmalıydı dendi.
Elinde bir şey varmış ve hani çocuğumu tutmamış, bir müdahale etmemiş yani çocuk kendini bıraktığında.
Geriye çekilmiş ve çocuğum orada çaresizce bekliyor.
Ailesi o günden sonra Beren'in odasına bir daha hiç giremedi. Yatağı, kıyafetleri, kitapları, ona dair bütün hatıralar burada hala taptaze.
LGS sonuçları açıklandı. 470 puan almıştı ve okulunu dahi göremedi.
Soruşturma kapsamında 3 itfaiye görevlisi açığa alındı. Acılı aile ise olayın sorumlularının gereken cezayı almasını istiyor.
Benim kızım gitti ve onlar sokakta.
Hayatlarına devam ediyorlar.